Ya bir uzaylılar kaldı daha suçu şey yapmadı. Bir uzaylılar kaldı ya.
Adam gelmiş diyor ki benim dört tane çocuğum var, ben asgari ücretle geçinebiliyorum. Ben şunu almak için tam bir hafta boyunca çalıştım. Gitmek istiyorum abi. Ülke battı.
Şaha kalkmış diyorlar. Nasıl kalkmış şah? Gösterin bakalım şaha kalktığını. Kendine de yerine, yerde sürünüyor, vatandaş da yerde sürünüyor.
Bak eve gitmişim, hapse gitmişim, artık önemi kalmadı benim için, anladın mı?
Bizi kurtaracak kişi Allah'tı. Allah da zenginden yana, zenginden yana oldu artık. Pazarlarda, pazarlarda şey kokuyor, biliyor musun? Kim gelirse gelsin bu memleketi kalkındırmak o kadar zor ki çok zor.
Evet çalışıyorum, sanayideyim. Sanayideyim. Hadi bana destek çıksın devlet. Devlet bana sahip çıksın, anladın mı? Elin ortasına değil ha. Yanlış ana bak, bu kadar doluyum, anladın mı?
Abi ekonomik gidişatı konuşuyoruz. Vatandaşlar memnun mu gidişattan?
Çok güzel, memnun abi.
Memnun musunuz?
Memnun abi.
Nasıl memnunuz abi? Konuş.
Yaşamak güzel, ortam güzel, iş var, güç var. Çalışmayana iş yok, çalışana iş var.
Rakamlar ortada abi. Dolar, doların durumu ortada.
Ya, Doları bana, bana Türk lirası var bana.
Nasıl yani?
Bana Türk lazım, bana parası lazım bana.
Her şey pahalanıyor.
Ne?
Her şey pahalanıyor.
E, aldığımız da, içtiğimiz de bağlandı. Ben geçen yüz elli lira para alıyorum. Mesela dört beş yüz lira para alıyorum.
Peki akaryakıtı kaç alıyordunuz? Şimdi kaç alıyorsunuz abi? Geçen yıl.
Ya ben aldığım parayı bilirim ben. O zaman ben, ben bak bekle sana diyorum ki bak ben geçen sene yüz elli milyon yoğumu alıyordum. Bak akaryakıt yedi milyon alıyordum. Şimdi ben beş yüz milyon yoğumu alıyorum. Ben akaryakıtı yirmi beş milyon alıyorum. Hiç değişen bir şey yok.
Hiçbir şey değişmedi.
Hiçbir değişen bir şey yok.
Bu enflasyon demek. Bakın enflasyonu mu icat ettiniz abi.
Yok, hiçbir şey yok. Bak şuraya bir lokantaya otur. Oturacak yer yok. Bir saat yemek ve sıra bekliyorsun.
Yarısı yabancı değil mi?
He?
Yarısı yabancı.
Türk'ü de var, hepsi var. Yani ortalığı karıştırmayın yani.
Abi ortalığı karıştırmıyorum. Şimdi rakamlar ortada. Bakın enflasyon diye bir şey var.
Enflasyon hiçbir şey Hiç öyle bir şey yok.
Türkiye'de enflasyon seksen üç.
Yok.
Abi açıklanıyor rakamlar. Sen nerede yaşıyorsun bilmiyorum.
Yok, Ben de burada yaşıyorum.
Abi Türkiye'de enflasyon yüzde seksen üç. Nerede yaşıyorsun sen?
Yok öyle bir şey yok.
Nasıl yok abi?
Yok kardeşim ya, yok ya.
Yalan mı söylüyor abi hükümet?
Yok ya öyle bir, öyle bir şey yok.
Abi hükümet yalan mı söylüyor?
Ya yok kardeşim öyle bir şey yok ya.
Abi enflasyon nasıl yok?
Ha sonuna kadar ben oyumu gene Tayyip Erdoğan'a vereceksin ya Tayyip Erdoğan'a vereceksin.
Ya ben, ben oyunu sormuyorum sana.
He.
Ben başka bir şey soruyorum abi.
Ya, baş, ya yaşamak güzel. İş var. Adam beş milyon para veriyor, adam şey gelmiyor. Adam çıkıyor burada ben acım diyor.
Niye geldi? Peki işsizlik rakamları da ortada.
İşsizlik rakamda işsizlik diyor bir şey yok.
Resmi verilerden bahsediyorum. Yalan mı söylüyorlar abi açıklayanlar?
Yalan söylüyorlar. İşsizlik diyor bir şey yok.
Hükümet yalan mı söylüyor? Hükümet yalancı mı?
Hükümet konuşmuyor onu. Onu muhalefet konuşuyor.
Abicim işsizlik rakamları açıklanıyor ya.
Çalışana iş var.
TÜİK açıklıyor, işsizlik rakamları açıklıyor.
Çalışana iş çok önemli. Sabah git ben on kişi, on kişi götüreceğim ben.
Abi TÜİK'in açıkladığı işsizlik rakamlarını duyuyor musun?
Bak demek ne diyorum ben sana. Sabah git ben on kişi götüreceğim ben. on kişi götüreceğim sabah. İnşaata. on kişi götüreceğim.
Ben sizin özelinizde konuşmuyorum. Bakın Türkiye'de diyorum.
Sabah getir. Şuradan on kişi çağır beşe beş milyon yövmeye vereceksin. on kişiye götüreceğim ben.
Abicim bakın ben size diyorum ki ben sizin özelinizde konuşmuyorum şu anda.
He. Benim özelliğimde bir şey yok.
Buluyorsunuzdur, bulamıyorsunuzdur. Adam sizi beğenmiyordur, karakterinizi beğenmiyordur, bulamıyorsunuzdur.
Karakterim bir şey yok. Adam hiç beğenmiyor adam.
Orası bambaşka bir şey. Abicim ben şunu diyorum bakın.
Adam hiç beğenmiyor adam. Biz, biz, evet, bizim vatandaşımız iki saat oturacak bilgisayarın başında aylık beş bin lira para alacak.
Türkiye'de
Yok öyle bir dünya yok. Yok öyle dünya yok be.
sen enflasyona da inanmıyorsun.
He? Ya enflasyonda bir şey yok kardeşim.
Enflasyona da inanmıyorsun.
Yok öyle bir şey yok. Yok kardeşim yok.
Sen geç, kendi ağzınla demedin mi? Benim maaşım yüz elli idi, dört yüz oldu, beş yüz oldu demedin mi?
Tamam değişen de hiçbir şey yok. Ben farkında.
Bu enflasyon demek değil mi abi?
Ya hiç değişen bir şey yok yani.
Maaşın neden yükseldi senin?
He?
Neden yükseldi maaşın?
E, aldığın para yükseldi.
Neden yükseldi?
E, yükseldi yükseldi işte.
Ne oldu? İki katı mı çalışmaya başladın? Üç katı mı çalışmaya başladın?
Yok.
Neden yükseltiyorlar abi? K- Kara kaşına kara gözüne mi hevesler senin?
Ya o, o yükseldi, o da yükseldi, o yükseldi, o da yükseldi. Hiç değişen bir şey olmadı.
Neden yükseltiyorlar onu soruyorum.
Hiç değişen bir şey yok.
Neden yükseltiyorlar?
Hiç değişen bir şey yok.
Abi ben bir şey soruyorum.
Adam senin işine karıştığına bak.
Senin maaşın neden yükseliyor?
Ortalığı karıştırma ver hemen.
Ben karıştırmıyorum. Bak sen bir şeylere inanmıyorsun.
Ortalığı karıştırma. Güzelce konuş.
Sen inanmıyorsun verilere.
Verilen de bir şey yok. Öyle musun?
Resmi verilere inanmıyorsun. Sen bizim devletimizi yalancı çıkartıyorsun şu anda.
Niye alışmadın?
Enflasyon yok diyorsun.
Sonuna kadar ben devletin arkasında. Yoksa öyle bir şey yok.
Nasıl yok abi?
Yok kardeşim ya.
Abi sen nerede yaşıyorsun?
Ya Türkiye'de yaşıyorum, burada yaşıyorum.
Şimdi bakın. yüzde seksen üç enflasyon açıklanıyor. Nasıl yok? Kendi ağzınla söylüyorsun maaşıma zam geldi diyorsun. Neden zam yapıyorlar senin maaşına?
E, maaşıma mı?
Neden beş katı arttırdılar senin maaşını?
Artar benim maaşım, artmasın maaşım benim.
Neden arttırdılar abi?
E, o artsa bu ortadan artacak.
Neden arttırdılar?
E, niye?
Neden arttırdılar?
İşe bak hemşerim.
Ya güzel arkadaşım, burada artık bir de sansür geldi, değil mi?
Evet.
Fazla bir şey de yapamıyoruz. Belli. Makyajlı, makyajlı ekonomi, makyajlı enflasyon belli. Gayri resmi şey belli. Enflasyon nasıl oluşur? Nasıl oluşur? Enflasyon nasıl oluşur?
Paranın alım gücü düşüyor işte.
E, ekonominin aynasıdır değil mi enflasyon? Ne kadar? Gayri gayri resmi, enaktan mı, makyajlı mı?
seksen üç. Açık.
E belli. Savaş bölgede bile ne kadarsa düşün. Ne demek bu? Ne demek? Ya hortumlandı, ya işi yapamadılar, edemediler. Ama ne diyeceksin? Şükür benim tuzum kuru. Genelde tuzu kuru olanlar biraz şey yapıyor ya. Ya kardeşim yanındaki açkına sen nasıl şey yaparsın? Boş ver. Ama güzel bir şey dedi. Karıştırmayalım yani.
Aslında ekonomideki kötü gidişatı hepimizin kabul etmesi gerekiyor. Abi boş verelim yani. Herkes kabul ediyor aslında.
Evet.
Erdoğan da kabul ediyor yani. Bir kötüye gidişat var diyor ama bunun sebepleri tartışma konusu. Siz neye bağlıyorsunuz abi? Hani ne oldu da bu duruma geldi?
Ne zaman kabul etti? Hangi bir zaman bir şey kabul etti ki?
Sabredin falan dedi ya.
Bir de aa ya ne kadar yirmi sene mi? Ya bir uzaylılar kaldı daha suçu şey yapmadı. Bir uzaylılar kaldı ya. Öyle değil mi? Yok dış güçler, mihraklar, şunlar bunlar. E kardeşim neyse boş verelim bak.
Abi ekonomi çok kötü yani. Asgari ücrete ma şey zam yapıyorlar. Oradan asgari ücret elektrik suyu bin lira yapıyorlar. Ondan sonra diyorlar ki ekonomi çok güzel. Adam gelmiş diyor ki benim dört tane çocuğum var, ben asgari ücretle geçinebiliyorum. Abi onlar işte yakacaksın Cumhuriyet Meydanı'nda.
Sen okuyor musun?
Okumuyorum abi.
Okumuyor musun? Kaç yaşındasın?
Ben mi? Ben on altıyım abi. Çalışıyorum.
Niye okumuyorsun? Çalışıyorsun.
Mecbur abi, oku, okuduğum zaman günlük elli lira benim masrafım gidiyor. Tost olmuş kaç lira? Tost bizim şeyde okulda on beş lira yirmi lira ayranla. Suya bile zam gelmiş, Allah'ın suyuna.
Aldığın parayla geçinebiliyor musun? Yani yetiyor mu sana?
Geçinemiyorum abi. Geçinemiyorum. Aldığım yüz elli lirayla ben nereye geçineyim? Ben şunu almak için tam bir hafta boyunca çalıştım.
Bir de şey diyorlar, gençler iş beğenmiyor falan diyorlar.
İş beğenmiyor. Ne diyor oğlum bunlar?
Abi kalkıp böyle on iki saat çalıştırıp da asgari ücretten az verirlerse kimse iş beğenmez zaten.
on iki saat çalıştırıyorlar, yüz elli lira para veriyorlar. Ne, neyim?
Ya hakkımızı versinler, biz ona göre çalışalım.
Aynen abi.
Gençlerde şu anda bambaşka bir şey var yani hayalleri var. E, yurt dışına gitmeyi düşünüyor gençler. Senin de böyle hayallerin var mı mesela?
Var abi.
Burada sürünmektense orada krallar gibi yaşarım daha iyi.
Senin var mı?
Burada abi şey çalışacağım, orada tuvalet temizlerim daha iyi. Gitmek istiyorum abi. Ülke battı.
Şimdi bir insan evine gittiği zaman evinde eti yoksa, evinde tüpü yoksa, elektrikle kesilmişse, ki ev sahibi gelmiş kirayı istiyorsa bu memleket nasıl yürüyecek? Bu insanlar nasıl yürüyecek? Türkiye şaha kalkmış diyorlar. Nasıl kalkmışsa gösterin bakayım şahı nasıl kalktığını. Şaha kalkmış diyorlar. Nasıl kalkmış şah? Gösterin bakayım şaha kalktığını. Şimdi o genç diyor ki O genç diyor ki ben bir hafta bekledim, on gün çalıştım diyor. Üstüme sadece bir kostüm aldım diyor. E ne olacak peki bu memleketin hali? Yani burada herkes baş çekmiş. O parti, öbürü parti, berisi parti, şu parti, bu parti. Bunlar gerçek ülkesini seviyorsa, Türkiye Cumhuriyeti'nin bayrağını seviyorsa hepsi bir yumruk olur ve bu memleketi ayağa kaldırır. Ben başka bir şey bilemem. Benim tek bildiğim bir şey bu. Burada kalkıp sen efendim ekmek alamıyorum diyor. E ya öyle deme ya diyor. Ayıp ya öyle deme ya diyor. Ya şimdi vatandaş akşamüstü eve, evine gitmiyor. Vatandaş evine gitmiyor. Çünkü hanımı yağ istiyor, süt istiyor, şeker istiyor. Evin elektriğini kesmişler. Nasıl açacağız diyor. Bunu, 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 bunu önleyin, bunu yapın, bunu dinleyin. Şimdi sen kalkmışsın millet efendim şaha kalkacağız diyor. Sen nasıl şaha kalkın kardeşim? Aşağı kalktığını bize göster. Bir ucunu göster bize genç yaşta. Yani bu memleketi, milleti yirmi yıldan beri kandırdınız, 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 kandırdınız. Daha hala diyoruz ki bunu yapacağız, şunu yapacağız. Bunu yapacağız, şunu yapacağız. Ya yaptığınızı da gördük, yapmadığınızı da gördük. Artık bu saatten sonra size kimse inanmıyor. Artık inanacağımız şeyleri söyleyin bize. Bize İnanacağımız şeyi söyleyin ki arkanızdan gelek. Ha biz sana kötü mü diyor? Yok. Sana biz kötü de demiyoruz. Ama bu ülke nereye geldi? yirmi yıldan beri nereye geldi? Arkadaşım sen köprü yaptın, hastane yaptın, iyi ettin yaptın, ülkene yaptın, iyi ettin yaptın. Benim gücüm varsa yaparım. Benim gücüm yoksa yapar mıyım? Benim diyelim evimde dolabım yoktur. Eskimiş. Eğer ikinci param varsa dolabı alırım. Yoksa niye alayım ben? Sen köprü niye yapan boşu boşuna? Sen benim bana vereceğin parayı niye oraya veren? Altından kalkılmıyor.
Abi yirmi yıldır da bu vatandaş oy veriyor yani neticede bizim vatandaşımız seçiyor.
Ya şimdi arkadaşım işin doğrusunu konuşmak gerekirse ilk iki dönem iyiydi. Allah var. Konu, doğruyu konuşmak lazım. Ama ondan sonrası yerde sürüyor. Genler de yerde sürünüyor. Genler de yerine, yerde sürünüyor. Vatandaş da yerde sürünüyor.
Memnun olan da var. Az önce abiyi duydunuz.
Ya memnun olanlar çıkarları var. Hangisi memnunum diyorsa onun çıkarı var.
Çıkar olmayan memnun değil midir yani?
Tabii tabii. Şimdi ben emekli bir insanım. Kasap dükkanım vardı. Bu adam geldi, ben dükkanı kapattım. Bir dana bir buçuk milyondu. Şimdi o dana olmuş otuz milyon lira. Ben bu malı nasıl alayım? Nasıl satayım? Nasıl tekrar parasını toplayayım?
Neye bağlıyorsun bu hayat pahalılığını abi? İşte hükümetle alakası yok diyorlar.
Ya, ya arkadaşım şimdi sen tutmuşsun diyorsun ki ben köprü yaptım, hastane yaptım.
Esnaflar zam yapıyor diyorlar.
Tamam iyi yaptın. Şimdi benden kestiğini onlara mı veriyorsun? Kime veriyorsun? Ortaya çık söyle, izah et, anlat. Bugün bir kilo kıyma olmuş yüz altmış kağıt. Bunu kim yiyor? Gene Türkiye'nin yüzde on zengini yiyor. Öbür taraftan milletvekilleri yiyor. Milletvekili en az alanı elli milyon maaş alıyorlar. Bunun yan yerleri de başka. Onlar yiyebilirler, onlar razı olabilirler. Sen beni razı etmeye çalış. Sen benden oy alacaksan Beni razı etmeye çalış. Ben razı etmediğin süre içerisinde oy da alamazsın. Sandığın başına da kimse fakir fukara gitmez. Bu memleketin, bu memlekette fak, hep fakiri sana oy verdi. Hep fakiri verdi sana. Hiçbir zengin vermedi. Zengin nasıl olsa benim atım oynuyor diyor. Benim durum yerimde diyor. Benim kimseye ihtiyacım yok. Param var, pulum var. Fakir fukara konuşur. Ben de yer içerim. Keyfime alemime bakarım.
Şimdi önümüzde bir seçim var abi. Ne olur bir öngörünüz var mı?
Benim öngörüm var. Öngörüm var. Şimdi efendim?
Abi sen kimin tarafındasın belli olmuyor ki.
Anama vereceğim. Anama ben anama vereceğim ha. Anam ekmeğimi suyumu veriyor ha.
Dur konuşsun, soruyorum.
Sen e, sana beyin var. Konuştuğum herhalde anlarsın. Beyin var herhalde sende. Ha, kimden korkum? Ben Allah'tan korkarım. Kimden korkacağım? Korksam ben bunun önüne gelmem ben.
Gel kanka gel.
Ben buraya gelmem, buraya gelmem.
Cesursan gel.
Ben bir şey konuşamıyorsam gel sen anlat.
Abi bak buradaki gençlerin hepsi şu an sizin eserinizle gurur
Ha? Ha?
Adam karşı karşı.
duyuyor.
Ha?
Biz karşıda bir saattir net söylemiyor abi.
Karşı karşı.
Net söyle ya. Net söyle. Biz bittik, anladın mı? Ülke diye bir şey yok. Şu an şu an bir kapılar açılsın.
Şimdi ben
Türkiye'de Türk genci kalmayacak. Herkes kaçacak. Bir Allah'ın kulunu burada bulamazsın.
şimdi ben ne Tamam.
Ülke Suriyelilere, Afganlara kalacak, anladın mı? Green Card başvurusu var, tamam mı? Normalde yüz bin, iki yüz bin kişi başvuruyor. Şu an milyonlar, milyonlarla gencimiz başvurdu. Niye?
Ben
Bunları söyleyemiyorsun abi bir saattir burada.
ben
Yok şöyle yok böyle. Silivri'dir, carttır curttur. Artık bittik abi zaten biz. Bana eve gitmişim, hapse gitmişim. Artık önemi kalmadı benim için, anladın mı?
ben yirmi sefer bu ekrana çıkmışım. Ne konuştum ben biliyorum ben.
Tükendik yani.
Beni gören biliyor.
Yok abi net konuş. Öyle bir şey yok.
Şimdi sen şimdi hadi o zaman buyur sen net konuş.
Abi bittik, bittik.
Hadi buyur buyur.
Ben normalde hani konuşmayacaktım ama...
Ya ben ben diyorum ki benim dükkanım vardı. Benim dükkanım var diyorum. Bu adamlar geldi dükkanı kaybettim. Anlatıyorum sana, sende kulak yok mu?
Abi duyuyoruz. Herkes duydu burada.
Ee, ben ben Adıyamanlıyım.
Herkes duydu burada.
Bu memlekette yirmi yıldan beri ben buradayım. yirmi yıldan beri kasap dükkanım vardı. Kasap dükkanım vardı. Bu adamlar geldiler dükkanımı kaybettim. Niye kaybettim? Niye kaybettim? Bütün büyük A V M'leri açtılar. Bütün A V M'lere vatandaş gitti.
Ya abi sen ne diyorsun?
Ben dükkanımı kapattım orada.
Sen ne diyorsun ben size? Diyorsun ki tekrar birleşsinler diyorsun hepsi ülke ayak.
Tabii tabii.
Birleşme birleşme yok abi.
Ya
Kaldıracak belli, çökerten belli.
şimdi
Öyle net net
Bak
ben ben bile biliyorum.
konuşacaksın.
Her şeyi biliyorum ben.
şimdi arkadan bir soru geldi. Arkadan bir soru geldi. Kime oy verelim?
Ne geldi?
Kim kurtaracak diyor.
Şimdi
Anam kurtarır, anam. Anam kurtarır.
bak
Anam kurtarır. Her gün yemek yapıyor ya bize, anam kurtarır bize. He. Kim kurtarır? Gel sen konuş, gel gel.
doğru değil.
Gel konuş, anlat gel.
Gel abi gel.
Benim konuştuğumu çekmezler.
Geriden geriye konuşma, gel buraya gel.
Gel gel çekeriz gel. Gel. A Haber değil burası, gel abi konuş.
Bizi bizi kurtaracak kişi Allah'tı. Allah da zenginden yana, zenginden yana oldu artık.
Tövbe de lan, tövbe de lan.
Tövbe demiyorum. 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 Pazarlarda pazarlarda o fakir insanın onurunu yere serildi. Onuru, onuru.
Konuştuğunuz kelimelere biraz dikkat edin. Bir saniye. Bir saniye askerim ben.
Abi hakaret küfür olmadığı müddet.
Askerim ben. Hayır hayır.
Abi askersin abi, polis misin abi?
Alay etmiyorum.
Bir saniye.
Kimliğini çıkar.
Benim fakir mi fukara?
Konuşma lan.
Bakın benim fakir
Polis misin abi?
Konuşma.
benim fakir fukara.
Polis misin sen? Niye röportajı bölüyorsun abi?
Benim fakir fukara.
Abi gel.
Fakirimi pazarlarda
Abi gelir misin?
Sen mi gelsene benimle?
pazarlarda şey topluyor biliyor musun sen?
Bir saniye. Sakin olun. Bir saniye.
Demiyorum. Bir daha Allah'a adını alırsın var ya. Müslümanız biz de.
Seni burada süründürürüm.
Hayır. Abicim yapma yapma. Yapma abicim yapma yapma.
Biz de Müslümanız. Müslüman çocuğuyuz.
Abi tamam dayı, sıkıntı yok dayı.
Ha, fakir Fakir fukara yerde pazarda şeyler topluyor, biliyor musun sen?
Seni yanadan kim lan?
Kardeşim abi çocuğunu ağlıyor. Çocuğunu ağlıyor. Sen git. Çocuğunu ağlıyor bak.
Konuştum işte. Fakir fukara çöplerden yiyecek topluyor değil mi pazarlarda? Pazarlarda. E, o fakir fukaranın Müslüman çocuğu değil mi? Allah'ı yok muydu onların?
Peki şimdi ülkede bir kötüye gidişat var. Bunu kabul etmemiz gerekiyor abi ama bunun sebepleri tartışılıyor şu anda. Ülkemizin e, e, yani en çok tartışılan şey bu. Hani dış güçler yapıyor, enflas, e, esnaflar yapıyor bu hayat pahalılığını diyenler var. Siz neye bağlıyorsunuz peki? Neden bu durumda? Neden hayat bu kadar pahalı?
Neden bu kadar? Bizim aptallığımızdan. Biz gidip de böyle oy veriyorsak, herkese oy verirsek, Aziz Nesin ne demiş? Benim Türk milletin yarısından çoğu demiş aptal demiş değil mi? Doğru mu yalan mı? Doğru. İkincisi, bu milletin verdiği oyla gelmedi kardeşim, bu başa gelmiyor. Kılıçdaroğlu ne dedi? Dedi ki oyların başından dedi ayrılmayacaksınız. Adam önce kendi oylarını sayıyor. Oo tamam, başa gelmek kolay değil diyor. Tamam mı? Sandığın baştan ayrılıyor gidiyor. Ondan sonra Allah kerim. Geçen sene geçen seneye kadar Kılıçdaroğlu o açıklamayı yapmasaydı kim duruyordu sandıkların başında? Bu zamana kadar yirmi yıldır başımızda hangisi duruyordu? Hiçbiri de durmuyordu.
Çocuğunuz var abi, şimdi geleceği nasıl görüyorsunuz? Hadi sizden geçti diyelim. Gelecekte ne olacak?
Ben benim geleceğim yok ki, çocuğumun da geleceği yok bu gidişle. Ve, ve bir şey daha söyleyeyim. Kim gelirse gelsin bu memleketi kalkındırmak o kadar zor ki, çok zor. Kimse kalkındıramaz artık memleketi.
Umutsuzsunuz yani.
Bu kadar umutsuzum. Şimdi Tok TOKİ olayını çıkardı. TOKİ olayını. Bence yüzde elli elli şansı var. Sayın Cumhurbaşkanımızın yüzde elli şansı var. Niye? E çünkü biz aptalız. TOKİ'yi çıkardı. Yüzde kırkı verecek oy. Çünkü aç, evsiz, kiralar almış başını gitmiş.
iki bin on sekiz iki bin on dokuzdaki yaptığı TOKİ şeyi ne oldu?
Heh.
Orada hala bir tane beton dikilmedi.
Yarısından, yarısından çoğu alamadı.
yüzde elli şansın neresinde bunda artısı var?
Aha Cumhurbaşkanı.
Va, olay bu. Baş, dayı, şimdi dayıya gidin.
Abi dengesiz bir tartışma çıktı da gitti. O abi de dertli, derdini anlat.
Evet. Evet, evet, evet. Şimdi
Ne olacak bu memleketin hali abi?
memleketin hali nasıl olacak?
Kime oy verelim? Onu soruyor herkes. Kime oy verelim? Tamam kötü ama diyor. Bizi kim kurtaracak diyorlar.
Şimdi ben vicdanen şuna şuna oyunuzu ver diyemem ben. Ben anlatıyorum. Siz bundan bir bu kompozisyon ders diye bir ders var. Onun gibi işine çıkarsınlar. Çıkartmıyor adam, demiş ki arkadaşım ne diyor? Nerede o? He. Efendim diyorsa açık konuşma. Kardeşim açık da konuşsan, doğru da konuşsan işte bu. Ben konuşurum, anlatıyorum ben. Ev kirasını veremeyen insanız. Elektriği veremiyoruz. Evimize et alamıyoruz. Dengeli beslenemiyoruz. Eskiden ne yapardı? Radyoda neler konuşulurdu? Radyoda. Sayın anneler, babalar, çocuklarınızı dengeli besleyin. Neden dengeli besleyin derdi? O çocuklar hafızası gelişsin diye.
Ha, o zaman insanlarda para yoktu da konuşamıyorlardı. Şimdi ise var alamıyor. Mal çok alamıyor. Ne olacak bu millete hal peki? Nasıl olacak? Yani gene bunu zengin yiyor, gene milletvekilleri yiyor. Bugün milletvekilleri, bakanlar bugün maaş alıyorsa bir de yan gelirleri var. Aylıkları yüz milyonu geçiyor.
Farz et ki bizleri yönetenler şu anda karşımızda bizi izliyorlar.
Evet.
Ne söylerdiniz? Son olarak bunu alalım.
Aynı söylediğimi söylerim. Aynen tabii. Niye korkum ki ben? Ben burada bir şey konuşuyorsam bu kadar fakiri fukarayı savunuyorum ben. Ben kendimi savunmuyorum. Ben kendimi niye savunuyorum ben? Burada bu, bu kadar insanın dili oluyorum ben. Bakın bu kadar insanın ben diliyim ben. Bu kadar insanın dili oluyorum ben. Yani öyle mi değil mi arkadaşlar?
Öyle. Alkış alkış.
Yani. Sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Sağ olasın diye konuşuyorlar.
on beş yaşındayım yemin ediyorum bak bir saniye.
Devletine çevirdiğini çok iyi biliyor.
Herkes burada bak elime bak yemin ediyorum ki okulu sırf çalışmak için bıraktım aileme destek olmak için.
Aferin.
Eğer çalışıyorum sanayideyim.
Bravo. Bravo.
Sanayideyim. Hadi bana destek çıksın devlet. Hadi bir saniye bak elime baksana da hepsini asır tutmuş anladın mı?
Bravo.
Devlet bana sahip çıksın anladın mı?
Bravo.
Elin ortasına değil ha. Yanlış anla bak bu kadar doluyum anladın mı?
Yok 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 boşalt.
Yani bak niye dolu biliyor musun ben?
Kendini bu konuş boşalt.
on beş yaşındayım tamam mı?
Boşalt kendini.
Bak sanayide yemin ediyorum sana bak yanlış anlama bak elim ayağımı tırnağımı katıyorum sırf çalışmak için.
Allah sana sağlık versin çalış. Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Yanlış bak dayı çalışmak değil anladın mı?
Aferin.
Benim için bak bir saniye bir saniye oğlum ciddiyim bak.
Ağlama lan ağlama. Konuşma, konuşma dur. Dokunma.
Yemin ediyorum okulda okumak için her şeyi sarf ettim ama hiçbir şey karşılığında alamadım anladın mı? Devlet bak değil orada bu kadar sahibe ilk önce sahip çıksın ondan sonra. Bak seçimde ne olacak biliyor musun sana söyle. Bir saniye bak ne olacağını söyleyeyim. Savaş başlayacak beş yıl seçim yok.
Yok lan yok öyle bir şey yok.
Tek bir şey söyleyeyim Türkiye'nin anası sana bunu tek Türkiye'nin anası.
Yok. Lan yok lan. Öyle bir şey olmasın yok.
Değiliz tabii abi ya. Galatasaray, Fenerlisi hepsi aynı. Hiçbiri memnun değil ki takımdan ziyade. Ya ben evliyim, üç yıldır evliyim mesela ben. Yani yirmi aylık bir çocuğum var. İşte aldığım maaş benim asgari ücretin üstünde. Aman aman üstünde değil ama aldığım maaşla ben elektrik, su, kira, işte mamadır, bezdir, cart, bu tarz sabit giderleri çıkardığım zaman taş çatlasın yedi yüz sekiz yüz lira para cebime kalıyor. Ondan sonra evde otur artık.
Bozdur bozdur harca.
Bozdur bozdur harca yedi yüz sekiz yüz lirayı.
Kimse memnun değil dedin ama ben halka daim olarak mikrofonu uzatıyorum burada.
Değil. Hı hı.
Memnunum diyenleri de görüyorum.
Ya abi şimdi nasıl memnun? Neyin, neyden memnun? Bir kuru soğan ekmek yemekten memnunsa tamam.
Şükretmemiz lazım diyorlar, evet.
Şükredecek. Şükredecek tamam, ona ben de şükrederim. Ama ülke öyle bir durumda değil ki. Hani ülke böyle kıtlık yok. Ne bileyim, ekonomi kötü tamam. Ama kıtlık yok, bir şey yok. Maaş arttırıyor. Benim maaşım artmadan ekmek zaten hemen o aksine artıyor. Ha bugün hani fırına gidip geliyorsa her gün. Adam diyor ki şurada diyor bir ay sonra diyor bir daha zam gelecek diyor. yedi ya da sekiz lira olacak diyor. Fırın sabit her gün aldığım ekmek. Hani un artıyor diyor, şeker artıyor falan filan diyor. O esnaf söylüyor yani bunu.
Hayat pahalılığının sebepleri tartışma konusu bugün ülkede. Evet kabul ediliyor belki kısmi olarak hayat pahalı ama bunun sebepleri nedir? Yani dış güçler diyorlar, yıllardır bu tartışılıyor yani.
Ne dış? Yok abi yok, ne dış
Esnaflar zam yapıyor diyorlar. Sen neye bağlıyorsun hocam?
Ya elli kuruşa su satıyorlardı. O su olmuş şu anda altı lira. Dış güçe ne iş var suyun?
Yok abi ne dış gücü ya.
Ne iş var suyun bulgurdan simitten?
Sen neye bağlıyorsun?
Senin ülkende buğday ekiliyor da ekilmiyor. Dış işleri ne burada şeyi var? Senin ülkende o kadar topraklar boşalmış. Sen ektirmiyorsun, koymuyorsun vatandaşa. Nasıl olacak bu adam? Bu nasıl olacak bu iş ya? Nasıl olacak? Sen eğer memleketinde arpa ekmezsen, buğday ekmezsen, mercimek ekmezsen, anasını dinle ekmeksen ne olacak memleket hali? Ha ha ha. Doğrusu.
Aynen aynı şeyi söyleyeceğiz yine hemen hemen de. Ya öyle abi ya, bir şey ekip biçmiyoruz, bir şey üretmiyoruz. Her şey dışarıdan. Yani sen bir şey üretmezsen bir şey kazanamazsın.
Ya hiç sorma, hiç sorma. Onu anlatım ha.
Tartışma konusu yani şu an bizi iktidar AK Parti yönetiyor ve yirmi yıldır yönetiyor.
Evet.
yirmi yıldır da biz oy veriyoruz. Bizim milletimiz oy veriyor.
Aynen.
Yani bugün bu mikrofonu kime tutsam bir şeylerden şikayetçi ama yirmi yıldır da bir taraftan oy veriyoruz.
Veriliyor.
Yani bu kadar sıkıntı varsa neden yirmi yıldır insanlar oy vermeye devam ediyor?
Ya bilmiyorum abi, yani yirmi yıl hakikaten dile kolay, yirmi yıl. Ben on üç yaşındaydım o zaman yani bu iktidar başa geldiğinde. Artık açmışlardır herhalde gözlerini, ne bileyim artık yirmi sene de abi dile kolay yani, bir sene değil iki sene değil abi yani uyansınlar artık.
Değişir diyorsun.
Değişsin yani. Değişsin, gelsin biri deneyelim. Olmadı mı yine onu seçelim ya. Yine seçelim onu. Onu ya da onun işte eşini dostunu seçelim. Ama gelsin X birisi <clears throat> deneyelim mesela. Yeter ki deneyelim.
Tek kelimeyle bir şey deyip çıkacağım. Ekonomi iğrenç diyorum, başka bir şey demiyorum.
Nereden biliyorsun?
Ya ya herkes böyle ekmek on lira beş lira diye diye bütün mahalle insanlar biliyor.
Sen de biliyorsun yani. Peki. <laughs> Teşekkür ederim.
Şimdi bakınız. Bakınız. Şimdi bu memleketin hepsi evladı. Hepimiz bu ülkenin evladıyız. Burada doğmuşuz, burada büyümüşüz. Türk Cumhuriyeti bayrağı altındayız. Askerliğimizi yaptık, vatan görevimizi yaptık. Şurayı çeker misin hanımefendi? Bakın. Bir valilik onayı var orada, valilik onayı var. Orada vatandaş gidip burada dileniyor. O vatandaş çocuk sıfır, on sekiz aylık, on beş aylık. Bu memleketin o evladı değil mi? O memleketin evladı değil mi? Biz bu memleketin evladı değil miyiz? Neden böyle oluyor? Yazıktır, günahtır. Yani burada bir insan seni engelliyorsa, sana bunu engelliyorsa, konuşma diyorsa bunun nedeni var.
Dayı merak etme, bir canlı, bir canlı koyları var yani.
Ha?
Bir, bir oy vermesen tamam.
O kadar. Bitti gitti. Biz dilsiz şeytan değiliz. Biz dilsiz şeytan değiliz. Biz yaşadığımızı anlatıyoruz. Gördüğümüzü anlatıyoruz. Bu ülkeye yazık. Bu insanlara yazık. Bu vatandaşlara yazık. Herkesin evine et almaya hakkı var. Herkesin evine yağ almaya hakkı var. Herkes evine yoğurt, yumurta almaya hakkı var.